Evet, Dilek Yarımadası'nın girişi böyle. Bir taraf deniz, bir taraf orman. Sahil boyunca restoranlar, beachler var. Bugün hava güzel şansıma. Deniz güzel. Güzel bir deniz günü. Pırıl pırıl. Girişteyim. Buradan minibüse bineceğim. Yarımadanın son noktasına gitmek için. Ücret ödeyip geri giriyorsunuz. Sanıyorum geldiğime değdi, değecek. Daha girişi böyleyse muhteşem ötesi. Böyle gittiğim yerler değdiği zaman bayılıyorum. Tüm o çabaya, zamana, yola, her şeye değmiş oluyor. Şahane.
Ben yola çıkacağım nasipse. Bir hafta şeydeyim şu anda. Adana'da olacağım. Adana'dan sonra bakarız.
Her türlü hayvan haşerat var hakikaten dedikleri gibi. Minibüsü beklerken ben ufak ufak yürüyorum. Çok büyük bir yarımada. Ee, birden fazla yüzmek için koyu var. Yürüyüş yolları, parkurları. O nedenle on on beş dakikada bir minibüslerin geçtiğini söylediler. Ben yaya olarak on lira ödedim. Motosiklet için, için yirmi lira alıyorlar. Ama arabaya inanın bakmadım. İlgimi de çekmedi. Ee, yiyecek içecek e, kafeterya olmadığı söylendi. Siz yanınızda götürüyormuşsunuz. Ben de ufak ufak bir şeyler aldım yanıma. Ee, hani gezerken aklınızda bulunsun. Yiyeceğinizi, suyunuzu falan alıp gelin. Foklar da bulunuyormuş burada. İnsan sesleri geliyor. Demek ki ilk koy sanıyorum burası. Yüzme koyu. Evet, ilk yüzme koyu burası. Ama ben üçüncü koy için uyarıldım. Oraya gideceğim. Şahane.
Şimdi ben minibüsle buraya kadar geldim. Üçüncü koy bu. Ee, taşlık bir koy. Ee, ben çok fazla kum sevmediğim için işime daha çok geldi. İlk koy kumluk. İkinci koyunda kam, kum ve çakıl karışık olduğunu söylediler. Ee, burada daha az insan var. Şimdi minibüs şoföründen aldığım bilgileri size aktarayım. Şu anda sezon tam açılmamış. Bu nedenle e, altıda özel araçları çıkarıyorlarmış. En son minibüs de, dönüşü de altıda. yirmi dakikada bir minibüs varmış. E, fakat özel aracı olanlar yedi yedi buçuğa kadar kalıyor dedi. Peki dedim yazın nasıl oluyor işler? Dedi ki o zaman yediye kadar uzatıyorlar ama özel araçlar gene bir dokuz dokuz buçuğa kadar kalıyor. Ee, bana şu anda kafeterya, restoran olmadığı söylenmişti. Fakat e, sezonun içinde e, restoran ve kafeler açılıyormuş. Duşlar ve soyunma kabinlerini gösteriyor. Demek ki var. Fakat deniz efsane, çok güzel. Ee, buraya girişten bu üçüncü koya kadar dokuz kilometreymiş. Ve inanılmaz güzel bir böyle ormanın içinden geliyorsunuz. Alt taraf deniz. Bayıldım. Ben, ben şurada denize gireceğim. Kendime alan seçtim. Ee, hem gölge hem güneş. Ee, asıl bir konuda uyarmam gerekiyor. Ee, burası Yunanistan'a oldukça yakın olduğu için e, Türk şebekeleri burada hizmet vermiyor ve telefonunuz otomatik olarak e, Yunan şebekelerine yönleniyor. E, yurt dışına çıkmadan aslında yurt dışına çıkmış gibi fatura ödeyebiliyorsunuz. Bu benim Dikili'de başıma gelmişti. O yüzden burada telefonlarınızı kapatmanız gerekiyor. Ciddi bir fatura ödemek istemiyorsanız. Zaten e, hani Türk şebekeleri gerçekten çekmiyor kıyılarda. Yerimi de hazırladım. O zaman bir iki güne dönecekmiş gibi yüzelim. Görüşürüz. Giden domuzu gördünüz mü? Karşıda. Bunca yıldır Ege'ye gelip de ve Kuşadası'nı görüp de buraya gelmemiş olmak benim için çok büyük bir e, hata. Ege'nin belki de en güzel yerlerinden biriymiş ve ben hep es geçmişim kıyısından. Neyse, sonunda keşfettim. Çok güzel. Deniz, deniz muhteşem ötesi. Ee, böyle masalar falan var burada. Güzel. İnsanlar getirip yiyeceklerini falan pikniklerini yapıyorlar. Denize giriyorlar.
Burası da birinci plaj. Buraya kadar gelmişken birinci plajda da yüzmesem ölürdüm herhalde. Biraz da burada yüzeceğim. Burada da aynı şekilde masalar, duşlar, tuvaletler. Evet, burası daha kalabalık söyledikleri gibi ama e, kumsal seviyorsanız, kum seviyorsanız burası güzel. Deniz zaten çok temiz. Şimdi öğlen diye biraz dalgalanmış, sabah sıfır dalgaydı. Bugün de tam tadında sıcak ve güzel bir gün. Evet, Dilek Yarımadası müthiş bir yermiş. Kesin ve net.